Açıkça ifade etmek gerekirse, bu dünyada hayatta kalabilmek için sadece nezaket yeterli değildir. Başarıya ulaşmak için iyi bir insan olmanın yeterli olduğunu düşünüyorsanız, bir hayal dünyasında yaşıyor olabilirsiniz ve en kötü tarafı ise bunu kabul etmeyi reddetseniz de derinden biliyor olmanızdır. Kaç kez başkalarının sizi ezdiğini hissettiniz? Kaç kez doğru olanı yaptınız ve takdir edilmek yerine ya görmezden gelindiniz ya da daha da kötüsü, kullanılmaya başlandınız. İyi olmanın yeterli olduğu, dürüstlüğün ve asaletin ödüllendirildiği öğretilmiş olabilir. Ama gerçek çok farklı. Dünya iyilik yapanları ödüllendirmez, doğru kartları oynayabilenleri ödüllendirir. İşte bu noktada Machiavelli devreye giriyor. Machiavelli çoğu insanın göz ardı ettiği bir gerçeği anlamıştı. İnsan doğası bencildir, kararsızdır ve gerektiğinde zalim olabilir. Prens adlı eserinde kurnazlık olmadan erdemin bir zayıflık olduğunu ve stratejisiz iyiliğin bir tuzak oluşturduğunu açıkça belirtmiştir. Şimdi bu tuzağa kaç kez düştüğünüzü düşünün. Hayran olduğunuz büyük işler başarmış insanları göz önünde bulundurun. Sizce onlar sadece iyi niyetlerle mi o başarıyı elde ettiler? Elbette hayır. Oraya gerektiğinde karanlıkta nasıl hareket edeceklerini bildikleri için geldiler. Çünkü onlar ahlakın bir engel değil, bir araç olduğunu anlamışlardı ve ne zaman kullanacaklarını, ne zaman ise gizleyeceklerini biliyorlardı. İşte bu, bir oyuncu olmakla bir piyon olmak arasındaki farktır. Sorun sizin iyi olmanızda değil, sorun kendinizi nasıl koruyacağınızı bilmemekte yatıyor. Başkalarının sizinle aynı kurallara göre oynadığına inanıyorsunuz ama durum böyle değil. Dünya, fırsatçıların dost kılığında saf insanları kilometrelerce öteden fark edebileceği ve siz farkına varmadan mükemmel bir hedef haline gelebileceğiniz avcılarla doludur. İşte burada Machiavelli size akıllı bir nezaket alternatifini sunar. Bu, kötü biri olmakla ilgili değildir. İlkelerinize ihanet etmekle ilgili değildir. Buradaki mesele, nezaketin gerçekliği derinlemesine anlamakla birlikte olması gerektiğini fark etmektir. İnsanları okumayı öğrenmek, niyetlerini önceden görmek, ne zaman güveneceğinizi ve ne zaman savunmanızı kaldıracağınızı bilmekle ilgilidir. Machiavelli, sevilmekten korkulmanın daha iyi olduğunu söyler. Eğer ikisi birden olamazsa ve siz neyi seçtiniz?
Kesinlikle sevilmeyi, kabul edilmeyi, zararsız görülmeyi mi seçtiniz? Peki ama bundan ne kazandınız? Saygı mı, güç mü, ne kazandınız? Başkalarının sizi sonuçlarına katlanmadan kullanabileceklerini bilmeleridir. Çünkü güçsüz gösterilen nezaket hayranlık uyandırmaz, acıma uyandırır. Kafanız karışmasın, size iyi olmayı bırakmanızı söylemiyorum. Size saf olmadan iyi olmayı öğrenmenizi söylüyorum. Dünyanın adil olmadığını, aslında kurnaz olanları ödüllendirdiğini anlamalısınız. Gerçek erdem, boyun eğmek değil, etik değerleri pragmatizmle dengeleme yeteneğidir. Machiavelli, imajın her şey olduğunu öğretmiştir. Bu yalnızca kim olduğunuzla değil, başkalarının sizi nasıl algıladıklarıyla da ilgilidir. Eğer zayıf bir izlenim bırakırsanız size zayıf davranırlar. Güçlü bir izlenim verirseniz size saygılı davranırlar. Kaç kez başkalarının onayını kaybetme korkusuyla saygısızlık etmelerine izin verdiniz? Çatışmalardan kaçınmak için kaç kez sessiz kaldınız ve bunun size kazandırdığından daha çok kaybettirdiğini fark ettiniz? Bu durum zalim olmakla ilgili değil, stratejik olmakla ilgilidir. Önemli olan ne zaman hareket edeceğinizi, ne zaman konuşacağınızı, ne zaman geri çekileceğinizi ve ne zaman saldıracağınızı bilmektir. Nezaket doğru şekilde kullanıldığında bir avantajdır. Ancak kontrolsüz bırakıldığında en büyük düşmanınız olabilir. Birçok insan iyiliğin dünyada değerli olduğunu düşünür. Ama aslında dünya güce, güvenliğe, zor kararlar alabilme yeteneğine değer verir. Nezaket ancak otoriteyle birlikte olduğunda saygı görür. Gücünüz yoksa nezaketinizin bir anlamı yoktur. Machiavelli size kurtların dünyasında kuzu olmayın derdi. Ahlakınızın sizi köleleştirmesine izin vermeyin. Gerçek erdem boyun eğmek değil, zekadır. Pasif bir şekilde uyum sağlamak değil, çevreyi kendi lehinize şekillendirmektir. Bir düşünün, dünyanın sizi daha ne kadar ezmesine izin vereceksiniz? Kendi saflığınızın kurbanı ne kadar daha olacaksınız? Size iyi olmayı bırakmanızı söylemiyorum. Ancak iyi olmayı faydanıza olacak şekilde öğrenmeniz gerektiğini söylüyorum. Gerektiğinde gölgelerde hareket etmeyi öğrenin. Ne zaman gülümseyeceğinizi ve ne zaman dişlerinizi göstereceğinizi bilin. Çünkü dünya adil değil ama kurallarına göre oynamayı öğrenebilir.
Ve yine de kendinize sadık kalabilirsiniz. Machiavelli, Prens adlı eserini size kötü olmayı öğretmek için yazmadı. Size hayatta kalmanın yollarını öğretmek için yazdı. Şimdi bana söyleyin, nezaketin yeterli olduğu yanılsaması içinde yaşamaya devam mı edeceksiniz, yoksa gerçek zekayı uygulamaya mı başlayacaksınız? Çok az kişinin anlayabildiği bir kavram var. Güçlü olmak yeterli değil, güçlü görünmek zorundasınız. Zekanın olması yeterli değil, onu yansıtmalısınız. Çünkü bu dünyada gerçeklik başkalarının sizin hakkınızdaki algınızdan daha az önemlidir. Bunu bir düşünün. Kaç kez beceriksiz bir insanın yetenekli birinden daha ileri gittiğini gördünüz? Kaç kez bir manipülatörün yükseldiğini ancak asil ve çalışkan bir insanın sıkışıp kaldığını fark ettiniz? Bu tesadüf değil. İnsanlar iyiliği ya da adaleti değil, kontrolü elinde tutanı takip ederler. İmajlarını nasıl yöneteceğini bilen ve otoriteyi yansıtanı takip ederler. Tüm cevaplara sahip olmasalar bile sanki her şeyi biliyorlarmış gibi davrananları takip ederler. Ve çoğu insan burada başarısız olur. Onlar gerçeğin tek başına yeterli olduğuna ve gerçek yeteneğin kendi adına konuşacağına inanırlar. Ancak dünya bu şekilde işlemiyor. Dünya haklı olanları ödüllendirmiyor. Hikayenin kendi versiyonunu satmayı bilenleri ödüllendiriyor. Machiavelli bunu çok iyi anlamıştı. Bu sadece ne olduğunuzla ilgili değil, aynı zamanda başkalarının sizin ne olduğuna inandığıyla da ilgilidir. Algı her şeydir ve güvensiz bir lider en hazırlıklı olsa bile güven uyandırmaz. Kendini nasıl fark ettireceğini bilmeyen bir çalışan, ne kadar iyi olursa olsun asla terfi ettirilemez. Değer yansıtmayan bir erkek veya kadın sunacak çok şeyleri olsa bile asla arzu edilmez. Bu yüzden anahtar sadece var olmakta değil, kendin hakkındaki anlatıyı ustalıkla oluşturmakta yatar. İmajını kontrol etmeyi öğrenmek her durumda doğru izlenimi yaratmaktır. Bu aldatmakla ilgili değil, başkalarının dikkatini görmek istediğin şeye çekmekle ilgilidir. Bunu her sosyal etkileşimde düşünün. İnsanlar gerçeği olduğu gibi algılamazlar. Onu varsayımlar, ön yargılar ve duygularla filtrelerler. Ve soru şu, bu filtrelerin sana karşı oynamasına izin mi veriyorsun, yoksa onları kendi avantajına mı kullanıyorsun? Eğer iyi biriysen ama zayıf görünüyorsan sana zayıfmışsın gibi davranacaklar. Eğer sadece iyi biriysen ama yumuşak görünüyorsan seni çiğneyebilirler. Yetenekliysen ama güvensiz görünüyorsan yok sayılacaksın. Bu kadar basit.
Algı sanatı, kaderlerini kontrol edenlerle başkaları tarafından kontrol edilenleri ayıran şeydir. Şimdi daha karanlık ama gerekli bir döneme giriyoruz. Alan bilgi kontrolü. Hiç merak ettiniz mi? Neden en güçlüler her zaman diğerlerinin bilmediği bir şeyi biliyormuş gibi görünürler? Neden oyunu domine edenler her zaman bir avantaja sahipmiş gibi görünürler? Cevap basit. Çünkü ne zaman konuşacaklarını ve ne zaman sessiz kalacaklarını bilirler. Saf insanlar mutlak dürüstlüğün bir erdem olduğuna ve her zaman düşündüklerini söylemenin doğru şey olduğunu inanırlar. Ancak gerçekte bilgi güçtür. Sonuçları olmadan gücü başkalarına veremezsiniz. Machiavelli, bir prensin gerçek niyetlerini nasıl gizlemesi gerektiğini söylemiştir. Yalancı olmaları gerektiği için değil. Çünkü herkesin avantaj aradığı bir dünyada çok fazla şey ifşa eden kişi savunmasız hale gelir. Paylaştıklarınızı kontrol etmeyi öğrenin. Sadece gerekli olanı söyleyin ve daha fazlasını söylememeye özen gösterin. Bir gizem oluşturmak, insanların gerçekten ne düşündüğünüzü merak etmelerini sağlamak önemlidir. Çünkü tamamen tahmin edilebilir olduğunuzda, başkaları yaptığınız her hareketi tahmin edebildiği an, stratejik avantajınızı kaybedersiniz. Tarihin en büyük oyuncuları, siyasette, işte, sanatta veya herhangi bir alanda bu stratejik sessizliğin konuşma kadar güçlü olduğunu anlamışlardır. Hayran olduğunuz birini düşünün. Gerçek etkisi olan biri her şeyi söyleyen biri midir? Kendini tamamen açığa vuran biri mi? Yoksa her zaman terk eden, gizli bir kartı olan biri midir? Birçok kişinin sorunu şeffaflıkla zayıflığı karıştırmalarıdır. Eğer her şeyi ortaya koymazlarsa dürüst olmadıklarını düşünürler. Ama bu yalan söylemekle ilgili değildir. Bu, bilgi akışını kendi lehinize kontrol etmekle ilgilidir. Bunu düşünün. Kaç kere çok fazla konuştunuz ve bu sizi incitti? Kaç kere yanlış kişiye güvendiniz ve sonra size karşı dönen bir şeyi ortaya çıkaran kişi oldu? Kaç kere kendinizi haklı çıkarmak için kimsenin istemediği açıklamalar yaptınız? Bunu hak etmeyen insanlara güç vermek gerçek güç değildir. Daha fazla güç, ne zaman konuşacağınızı ve ne zaman sessiz kalacağınızı bilmektir. İşte neredeyse hiç kimsenin uygulamadığı büyük ders budur. En az konuşan, en az açıklama yapan kişi en çok saygıyı hak eder. Neden mi? Çünkü sessizlik belirsizlik yaratır. Belirsizlik merak yaratır ve merak güç verir.
Düşündüklerinizi her zaman bir filtre olmadan söylerseniz insanlar ilgisini kaybeder. Her zaman eylemlerinizi açıklarsanız insanlar kendinizi haklı çıkarmanız gerektiğini varsayar. Ama sadece gerekli olduğunda konuştuğunuzda, kelimelerinizi dikkatli seçtiğinizde ve yorumlamaya yer bıraktığınızda insanlar size gerçekten dikkat etmeye başlar. Ve işte bir başka temel kavram, öngörülemezlik sanatı. Öngörülebilir insanlar, manipüle edilmesi kolaydır. Eğer her zaman aynı şekilde davranırsanız, eğer tepkilerinizde, duygularınızda ve kararlarınızda her zaman öngörülebilir olursanız, başkaları sizi tahmin edebilirler ve sizi kullanabilirler. Ama öngörülemez olduğunuzda insanlar bir sonraki hareketinizin ne olacağını asla emin olamazlar. İşte o zaman tehlikeli olursunuz ve tehlikeli olduğunuzda size saygı duyarlar. Machiavelli bunu herkesten daha iyi anlamıştı. Açık bir kitap gibi okunabilen bir lider, zayıf bir liderdir. Ama belli bir gizem seviyesini koruyan, gerektiğinde değişen ve asla başkalarının kendisini etiketlemesine izin vermeyen lider, iktidarda kalan liderdir. Ve şimdi soru şu, herkesin okuyabileceği, manipüle edebileceği ve faydalanabileceği açık bir kitap olmaya devam etmek mi istiyorsunuz? Yoksa bir stratejist mi olmak istiyorsunuz? İmajınızı, bilgilerinizi ve öngörülemezliğinizi kendi çıkarları için kontrol eden biri. Çünkü stratejisiz nezaket sadece yutulmaya davettir. Dünya sizin için kurallarını değiştirmez. Bu yüzden gerçekten var olan kurallarla oynamayı öğrenin. İnanmaya zorlandığınız kurallarla değil ve eğer bunu iyi yaparsanız, gerçekten işe yarayanı uygularsanız, o zaman ilk seferde sistemin kurbanı olmayı bırakıp onu domine edenlerden biri olmaya başlayacaksınız. Ama en ilginç kısım geliyor. Stratejik mesafe sanatı. Birçok kişi gücün anahtarının her an fark edilmek için her yerde hazır olmak olduğuna inanıyor. Ama gerçek farklı. Çok ulaşılabilir olan değerini kaybeder. Kıtlık arzu yaratır, yokluk etki yaratır. Bunu düşünün. Neden bazı insanlar sadece hazır bulunarak daha fazla saygı görürken, diğerleri ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar asla otorite kuramaz gibi görünüyor? Fark, insanların değerlerinin algılanmasında yatıyor. Machiavelli, bir prensin çok ulaşılabilir olmaktan kaçınması gerektiğini söylemiştir. Halkını küçümsemesi gerektiği için değil, aşırı samimiyetin saygıyı yok ettiği için.
Her zaman orada olduğunda, ölçüsüzce verdiğinde insanlar senin varlığını, çabanı ve cömertliğini hafife almaya başlar. Bu sadece politika ya da güçle ilgili değildir, ilişkilere ve iş hayatına da uygulanır. Çok fazla verdiğinde harcanabilir olursun. Her zaman müsait olduğunda bir kaynak olursun, değerli bir insan değil. Düşün, kaç kez birileri için her şeyini verdin, sadece takdir edilmedin. Kaç kez herkes için orada oldun, sadece ihtiyacın olduğunda görmezden gelindin. Bu bir tesadüf değil, insan doğasıdır. Bol olan şey hor görülür. Az olan şey değerlidir. Bu yüzden varlığınızı düzenlemeyi, dikkatinizi dozlamayı ve ulaşılabilirliğinizin algısını yönetmeyi öğrenmelisiniz. Her zaman hemen yanıt vermeyin, herkesin ulaşabileceği yerde olmayın. Yokluğunuzu fark ettirin, varlığınızı gösterin. Çünkü doğru zamanda ortadan kaybolmayı öğrendiğinizde, enerjinizi düzenlemeyi öğrendiğinizde insanlar sizi aramaya başlayacak. Sorun şu ki, çoğu insan ortadan kaybolmaktan korkar. Geri çekildiklerinde unutulacaklarından korkarlar. Ama işte acı gerçek. Eğer hatırlanmanın tek yolunuz her zaman orada olmaksa, o zaman asla gerçekten değerli değilsinizdir. Gerçek etki yaratanlar en çok bağıranlar değil, sessizlikle başa çıkmayı bilenlerdir. Ne zaman geri çekileceklerini ve ne zaman yeniden ortaya çıkacaklarını bilenlerdir. Tarihteki herhangi bir büyük şahsiyete bakın, gerçek oyuncular her yerde değildir. Her savaşta kendilerini yıpratmazlar. Gerçekten önemli olduklarında ortaya çıkarlar ve bunu yaptıklarında herkes dikkat eder. Bu da bizi başka bir önemli noktaya getiriyor. Duygusal kontrol bir güç aracı olarak. Çoğu insanın başarısız olduğu nokta burasıdır. İnsanlar kontrolün güce ve saldırganlığa dayandığına inanır. Kendilerini yüksek sesle ve sıkılı yumruklarla empoze etmek konusunda gerçek ustalık Machiavelli'nin herkesten daha iyi anladığı şeydir. Duyguların mutlak kontrolü. Çünkü kontrolü kaybeden kişi, dürtüsel tepki veren kişi, öfke veya kaygıya kapılan kişi tahmin edilebilir, manipüle edilebilir ve zayıf hale gelir. Birinin sizi en son ne zaman sakinliğinizi kaybetmenize neden olduğunu düşünün. Sinirlendiğiniz an, düşünmeden tepki verdiğiniz an. O durumda güç kimdeydi? Bu siz değildiniz, diğer kişiydi. Bütün tepkinizi harekete geçiren kişi, çünkü duygularınızı kontrol eden kişi eylemlerinizi kontrol eder. İşte anahtar, kışkırtılamayan kişi, merkezini koruyan kişi ne olursa olsun gerçek güce sahip olan kişidir. Tartışmalarda, müzakerelerde, ilişkilerde ya da herhangi bir sosyal etkileşimde duygusal kontrolü koruyan kişi her zaman kazanır.
Çünkü duygularını kontrol eden kişi başkalarının onun hakkındaki algısını kontrol eder. Machiavelli, ihtiyatlı bir adamın her zaman soğukkanlılıkla ve hesaplı bir şekilde hareket etmesi gerektiğini açıkça belirtmiştir. Bu, hissettiklerinizi bastırmakla ilgili değildir. Hissettiklerinizin kölesi olmamakla ilgilidir. Manipüle edilebilecek bir tepkisel hayvan olmaktan kaçınmak, doğru uygulandığında sizi aşılmaz hale getirir. Başkaları sizi kışkırtmaya çalışabilir. Ancak eğer merkezinizi kaybetmezseniz ve nasıl tepki vereceğinizi tahmin edemezlerse kontrolü kaybederler. Gerçek şu ki, oyunu gerçekten domine edenler en güçlü olanlar değil, herkes kafasını kaybederken sakin kalanlardır. Bu da bizi son önemli noktaya götürür. Stratejik sabrın gücü. Çoğu insan anında sonuç ister. Hemen başarı, hemen saygı ve hemen güç ister. Ancak Machiavelli'nin öğrettiği ve tarihteki büyük oyuncuların defalarca uyguladığı şey, gerçek gücün dürtüsel davrananlarda değil, hareket etmek için mükemmel anı beklemeyi bilenlere ait olduğudur. Dünya, acele eden ve uzun vadeli sonuçları düşünmeden hareket eden insanlarla doludur. Ama oyunu gerçekten kontrol edenler beklemeyi bilir, gözlemleriyle hareket ederler, hesaplamalarını yaparlar. Bir avcıyı düşünün, İlk harekette ateş etmezler, gözlemlerler, mesafeyi ölçerler ve sadece doğru anda saldırırlar. Bu bir güç oyunudur. Her zaman ilk hareket eden kazanmaz, doğru zamanda hareket eden kazanır. Machiavelli demiştir ki, şartlara uyum sağlamayı bilenler kazanır. Her yöne koşmakla ilgili değil, ne zaman hızlanacağını ve ne zaman yavaşlayacağını bilmekle ilgilidir. Vasat insanlar dürtüsel davranır, stratejistler ise fırsatlarını bekler. Şimdi sana soruyorum, düşünmeden acele edenlerden misin yoksa cerrahi bir kesinlikle vurmak için anını bekleyenlerden misin? Çünkü bu dünyada güç en hızlılara ait değil, en zekilere aittir. Algı, bilgi, mesafe, duygusal kontrol ve stratejik sabrı nasıl idare edeceğini bilenlere aittir. Tüm bunları uygularsan oyunun kurbanı olmayı bırakıp gerçek bir oyuncu olmaya başlayacaksın. Dünya acımasız kalacak ama şimdi kurallarına göre oynamayı bileceksin. Hayatta kalanlarla kaderlerine hükmedenler arasındaki farkı gerçekten yaratan şey sistemde bir anormallik olma yeteneğidir. Çünkü şimdi biliyorsun, şimdi anlıyorsun. Sadece nezaket yeterli değil, algı her şeydir.
Duygusal kontrol bir güç aracıdır. Stratejik sabır dürtüselliği yener, kıtlık değerini artırır. Ama şimdiye kadar herkesin yaptığı gibi davranmaya devam ederseniz tüm bunların ne faydası var? Farklı sonuçlar istiyorsanız geleneksel kurallara uymayan biri olmalısınız. Onları amaçsızca çiğnemek anlamında değil, senaryoyu yeniden yazmak anlamında. Çoğu insanın sorunu kendilerine empoze edilen sınırlar içinde düşünmeleridir. Aynı kalıpları takip ederler, beklendiği gibi tepki verirler, kabul edilebilir ya da beklenen sınırlar içinde hareket ederler. Ancak gerçekten iz bırakanlar, oyunu kendi lehlerine değiştirenler, öngörülemez olmaya cesaret edenlerdir. Yeni kurallarla oynamak, kimsenin beklemediği şeyi yapmak ve işte büyük sır, dünya uyanıkları yutmak için tasarlanmıştır. Geri kalanlarla aynı şeyi yaparsanız, geri kalanlarla aynı sonuçları alırsınız ve bu vasatlık demektir. Bu, zamanın sonsuz akışında unutulmuş bir isim daha olmak demektir. Kazanmanın tek yolu kalıbın dışına çıkmak, farklı davranan kişi olmak, başkalarının beklediği gibi tepki vermeyen kişi olmak. Her zaman gizli bir kartı olan, asla tam olarak anlaşılmayan ya da tahmin edilmeyen kişi olmak. Konuştuklarında insanların dinlediği kişi olmak çünkü sözleri ucuz değildir. Bunu öğrendiğinizde içinizde bir şeyler değişir. Asla zayıf olmadığınızı fark edersiniz. Sadece doğru stratejiyle oynamıyordunuz. İnsanların sizi görmezden gelmelerinin sebebinin değmemeniz değil, değerinizi nasıl yansıtacağınızı asla bilmemeniz olduğunu fark edersiniz. Ama şimdi biliyorsunuz ve bunu bilmek tehlikelidir. Çünkü uyguladığınız an geri dönüş yoktur. Varlığınızı kontrol etmeye başladığınızda imajınızı bir araç olarak, bilgiyi yönetme, sessizliği bir silah olarak kullanma yeteneğinizle dünyanın size nasıl farklı tepki verdiğini fark etmeye başlayacaksınız. Sizi görmezden gelen insanlar size dikkat etmeye başlayacak. Sizi hafife alanlar sizde neyin değiştiğini merak edecek. Manipüle edenler size karşı bir hareket yapmaktan korkacak. Artık aynı değilsiniz. Artık oyunun nasıl çalıştığını anlayan birisiniz ve işte en önemli karar geliyor. Bu bilgiyi uygulamak ya da cehalete geri mi dönmek istiyorsunuz? Gelişenleri geride kalanlardan ayıran şey bilgi değil, eylemdir. Bu bilgiyi kafanızda sadece ilginç bir fikir olarak tutabilir ya da uygulamaya başlayabilirsiniz. Seçim sizin.
Ancak bir şey konusunda uyarıyorum. Eğer geriye dönüp önceki gibi davranmaya devam ederseniz, görünmez olmayı seçtiğinizin farkında olacaksınız. Görmezden gelinmeyi seçiyorsunuz ya da şimdi hemen değişmeye başlayabilirsiniz. Küçük hareketler, küçük denemeler yapın. Etkileşimlerinize biraz gizem katın. Çok fazla konuşma isteğinizi kontrol edin. Duygusal tepki vermek yerine sakin bir şekilde yanıt verin. Doğru anda geri çekilin. Acele etmek yerine sessizce gözlemleyin. Stratejisiz zamanla başkalarının sizin hakkınızdaki algısını değiştiren küçük eylemler en az beklediğiniz anda sizi artık görmezden gelinemeyecek biri haline getirecek. Çünkü dünya sadece var olanları hatırlamıyor. Oyunu nasıl oynayacağını bilenleri hatırlıyor. Şimdi bana söyleyin, oynamaya hazır mısınız? Eğer buraya kadar geldiyseniz mesajı gerçekten kimin anladığını bilmek istiyorum. Yorumlarda güç sessizliktedir ifadesini bırakın ve bakalım aranızdan kaçı stratejiyle hareket etmenin gerçekten ne anlama geldiğini anlamış. Eğer bu video sizi bir şeyi sorgulamaya sevk ettiyse, sizi görmeye sevk ettiyse ve farklı bir açıdan bakmanıza yol açtıysa abone olun. Çünkü bu sadece başlangıç. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve unutmayın, sistemde başka bir oyuncu olmayın, kuralları yazan kişi olun.